Uf tamam söyleme, ben ispiyoncu değilim. Merak etmeyin.
Tuğçe'lerin annesi yarın sizi bir yere davet edecek dersen her şey berbat olur.
Üf, tamam ama yarın onlarla gitmeye kalkışırlarsa gitmeyin diyeceğim.
Ne olur Çilek bir kere de bizimle birlik olsan.
Ben zaten hep ablamla birlikim. Ama bu sefer o beni sattı.
Hayır Çilek, bu benim Kerem'le geçireceğim ilk yılbaşı gecesi. Özel bir durum. Anlayabiliyor musun?
Hayır.
O daha çok küçük Ceren. İleride aşık olunca anlar.
Ben aşık olunca annemle babama böyle davranmayacağım.
Sen zaten hep inadından böyle yapıyorsun. Annemle babamı düşündüğün için değil, yalnız kalmamak için.
Bak sen de itiraf ettin. Yılbaşı gecesi Kerem'le Tuğçe gelince beni yalnız bırakacaksınız değil mi?
Of Çilek of!
Biz geldik. <laughs> Merhabalar.
Aa,
Aa,
Aa, hayır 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 şimdi bakmayacaksınız.
neden aldınız baba?
Yarın gece yarısı bakacaksınız, tamam mı? Adet böyle.
hediyeleri hep beraber açacağız. Değil mi baba?
Ee, şey çocuklar, nasıl karşılayacaksınız bilmiyorum ama eğer sizin için bir mahsuru yoksa anneniz ve ben Avni Bey ve Suzan Hanım'la birlikte bu yılbaşını dışarıda geçirmek istiyoruz.
E, kimse bir şey söylemeyecek mi?
Ben gitmenizi istemiyorum. Evde yalnız kalmak istemiyorum.
<laughs> Çilekçim, eğer tek sorun senin evde yalnız kalmansa böyle bir sorun yok ortada. Çünkü Cem evde, Ceren evde, sonra Tuğçe gelecek, sonra Kerem gelecek ya.
Cem? Ceren? E, e, siz bir şey söylemediniz.
Şey, tabii biz de ilk defa bir yılbaşını yalnız geçireceğimize üzüldük.
Yani bilmiyorum, çok üzüldük.
İyi, e, madem öyle çocuklar, <laughs> gitmemiz şart değil ya.
Sizinle olmamızdan mutlu olacaksanız gitmeyiz olur biter.
Yaşasın.
Yo yo, yani sırf biz istiyoruz diye evde oturmanız olmaz. Bu tamamen bencillik.
Yani belki de biz büyüdük, evde yalnız kalabiliriz.
Hayır, ben kalmam.
Aa, çocuklar, yani birinizin bile bunu istememesi zaten bizim için yeterli, tamam mı?
Hiçbir şey sizin isteklerinizden daha önemli değil.
Aa, yapma Çilek. Bir gün bırak da Betüşler de eğlensin.
Hem biz çok eğleneceğiz, seni de yalnız bırakmayacağız.
Vallahi çocuklar, biz fikrimizi söyledik, artık sizler kendi aranızda karar vereceksiniz.
Siz ne karar verirseniz biz ona uyarız.
Merak etme baba, biz aramızda anlaşacağız.
Yukarıda biraz konuşalım Çilek ha?
Hani sen ispiyoncu değildin?
Bakalım ne karar verecekler.
Bilmiyorum ama onlar karar vermeden önce annemle konuşmasam iyi olur. Kadıncağızın da programını bozmayalım boşu boşuna.
Yani. Oh be! Yani sıcak su kadar güzel bir şey yok şu dünyada.
Saatler olsun hayatım.
Sağ ol canım. Çocuklar hala odalarındalar mı?
Evet, ne karar verdiler çok merak ediyorum.
Betüş, sen gitmek istiyorsun değil mi?
Ee, aklım çocuklarda kalmayacaksa evet.
İtiraf edeyim, ben de çok istiyorum. Ya ne olurdu sanki seninle şöyle bir gece baş başa eğlenseydik.
Ya Sadık, biz böyle şeyler düşündüğümüz için acaba kötü birer anne baba mıyız?
Saçmalama hayatım, gayet iyi anne babalarız. Ayrıca bizim gitmemizi istemeseler biz gene üzüntümüzü belli etmeden onlarla birlikte oturmak zorundayız.
Hmm. Acaba ne karar verdiler?
Bilmem. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bak, onları sofraya çağıralım. Bir kez daha konuşalım bu konuyu. Belki izin verirler o zaman.
Hadi, hadi çağır.
Dur bir deneyeyim. Tamam. E, çocuklar, e, sofra hazır, hadi gelin yavrularım.
Geliyoruz babacığım.
Cem babacım dediğine göre anlaştılar galiba.
İnşallah Betüş, inşallah.
Ya Çilek ne olur kabul et.
Olmaz.
Ama arkadaşlarıyla olmak onların da hakkı.
Sadece içini rahatlatmaya çalışıyorsun.
Hiç de değil. Tamam, eğer Tuğçe'nin annesi arasaydı ve onun için gitselerdi birazcık vicdan azabı çekerdim. Ama bunu biz planlamadık.
Gördüğün gibi annemler de dışarıya çıkmak istiyorlarmış Çilek.
Ben istemiyorum.
Ay çok inatçısın Çilek. Ben de seninle ne iyi anlaştığımızı düşünüyordum.
Ben de seni beni Kerem'den daha çok sevdiğini sanıyordum.
Tabii ki seni daha çok seviyorum. Tamam, seni ayrı, onu ayrı seviyorum.
Bırak Ceren, ikna olmayacak.
Bak aklıma ne geldi. O zaman sen de annemlerle git.
Hayır! Yemeğe geliyor musunuz? Siz bilirsiniz.
Ya sabır Allah'ım, ya sabır.
Hadi gel yemeğe gidelim bari.
Yemekte ne var Betüş?
Düğün çorbası, tavuk, bir de pilav.
Peki yarın akşam ne yiyeceğiz?
Ee, tabii ki de hindi.
Yaşasın!
Ben indi sevmem.
Ben seveni de sevmem.
Ben sevdiğinizi sanıyordum.
Artık sevmiyoruz.
Ya Demek ki bu durumda hepimiz yarın evde olacağız, öyle mi?
Evet baba, maalesef Çilek öyle istediği için Betüş ve sen tüm gece boyunca bizimle oturacaksınız.
Abim, ben, Çilek, Tuğçe ve Kerem'le.
Çok güzel olacak.
Ee, tabii ki de çok güzel olacak. Hadi siz hemen sofraya oturun bakalım. Ben de Suzan'ı arayayım da boşuna rezervasyon yaptırmasın.
Tamam ara.
Yardım edeyim mi Çilek'ciğim?
İyi olur.
Ne bunlar böyle?
Hediye, her kartın üzerine dediklerimi yazar mısın?
Peki.
Anneme, bunu babama, bunu ablama, bunu da abime yaz.
Baş üstüne komutanım.
Pardon Firuze abla, yazar mısın diyecektim. Bu da sana.
Bana da mı hediye aldın?
Evet, kusura bakma Firuze abla. Yalnız başıma hediye almaya gidemediğim için her şeyi kreşin karşısındaki çorapçıdan aldım.
Ah çok teşekkür ederim Çilek'ciğim. Düşünmen yeter.
Eh, bir gece artık bunu giyersin diye düşünmüştüm. Bence sana yakışır.
<laughs> Çok teşekkür ederim Çilek'ciğim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ah kapı çalıyor. Geldim. Geldim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş, Hoş bulduk. Betüşler geldi mi?
Yok daha gelmediler.
Oh, hadi odamıza hediyeleri saklayalım.
Siz ne aldınız?
Gel benim odama saklayalım. Senin odanda görürler.
Hayır, benim odama saklayalım. Sen dayanamayıp önceden gösterirsin.
Göstermem, gel hadi.
Bak söz ver abi.
Söz.
Ne bu gizlilik böyle? Çok mu değişik şeyler aldınız?
Hele sana hiç söylemeyiz.
Sen hemen yumurtlarsın.
Bari bana söyleyin, ben sır tutarım. Hem benim hediyelerimi de saklamanız lazım. Hadi söyleyin, siz ne aldınız?
Betüş'e bir gece elbisesi.
Babama da bir takım elbise.
Onlar çok pahalı hediyeler değil mi?
Evet, kumbaramdaki bütün para bitti. Ama abim bana yarısını ödeyecek.
Tabii, en kısa zamanda.
Sen ne aldın Çilek?
Çorap kreşin orada bir tek çorapçı vardı, bir de tosta. Tost alacak değilim ya.
Harika. Biz bunu niye düşünemedik?
Çok iyi yapmışsın Çilek. İnşallah aldığın çoraplar bizim elbiselere uyar.
Niye?
Ya biz yarın akşam Betüşler bir yere gitsin istiyoruz.
Tuğçe ile Kerem gelecek ya, yalnız olmak için.
Ee?
Ondan onlara güzel elbiseler aldık. Yarın akşam üzeri bizim hiç haberimiz yokmuş gibi Tuğçe'nin annesi Betüş'ü arayacak. Onlar yılbaşını dışarıda geçirecekmiş, bizimkileri de davet edecekler.
Eğer bir yere giderlerse bizim aldığımız kıyafetleri giyecekler. Böylece ne giyeceğiz dertleri olmayacak.
Ama biz yılbaşını onlarla geçiremediğimize üzülmüş gibi yapacağız. Yani bunun bizim planımız olduğunu anlarlarsa çok kırılırlar. Evde onları istemiyoruz diye düşünürler.
E zaten istemiyorsunuz.
Ama evde arkadaşlarımızla yalnız olmak istiyoruz. Büyüklerle eğlenemiyoruz.
Ne malum küçükleri bizi gece gece evde yalnız bırakamazlar ki.
Merak etme, bırakırlar. Ben artık büyüdüm.
İnşallah bırakmazlar.
Sen niye yalnız kalmak istemiyorsun? Bak çok eğleneceğiz.
Tabii istemem. Abim Tuğçe'yle sen Kerem'le oturunca ben yalnız başıma kalıyorum. En azından annemlerle televizyon izlerim.
Çilekçim söz veriyorum yalnız kalmayacağım.
Gerçekten.
Olmaz, sizi güvenmiyorum.
Of, bir bu eksikti.
Evet.
Ah, ben de size seslenecektim. Ben çıkıyorum Çilek. Sen iyi misin?
Değilim.
Niye ki?
Bir şey diyeceğim Firuze abla. Sence annemler yılbaşı gecesi bizi gece gece evde bırakıp eğlenmeye giderler mi?
Tabii ki gitmezler.
Şimdi iyiyim.
Ama eğer sizin başınızda duracak bir büyük olursa gidebilirler.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Ne günaydın, öğlen oldu artık, öğlen.
Hadi ya, o kadar oldu mu? Cerenler de uyanmadı mı hala?
Uyanmadı. Siz çok mu geç yattınız dün gece?
Yok ama galiba Ceren de benim gibi sinirinden uyuyamadı.
Hayırdır, ne oldu gene?
Boş ver, ben bir gidip Ceren'e bakayım.
E bak bakalım.
Ay.
Günaydın.
Günaydın abi.
Tekrar konuşabildin mi?
Konuşamadım.
Uyanmadı mı hala?
Uyuyor mu numara mı yapıyor bilmiyorum.
Ya inanmıyorum ya. Hiç bu kadar inat etmemişti. İnatçı keçi.
Sensin oynatçı keçi.
Tahmin ettiğim gibi numara yapıyormuş.
Abi, abla, eğer beni birazcık daha kızdırırsanız annemle babama onları evde istemediğinizi söylerim.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Beni ispiyoncu olmak zorunda bırakmayın.
Ay saçım başımı yolacağım. Bu kız ne kadar inatçıymış.
Ya bir mucize olsa da şu çilek inadından vazgeçse.
Çilek mi? Hiç sanmam.
Hadi Firuze abla ya, sabırsızlanıyorum.
Tamam küçük prenses, işte getirdim sütünü.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın çocuklar. Hadi siz de geçin sofraya, sizin de getireyim sütlerinizi.
Biz sonra edeceğiz Firuze abla. Şimdi işlerimiz var.
Tuğçe'yi ve Kerem'i arayacağız. Akşamki durumu söylemek için.
Ne durumuymuş bu?
Olağanüstü hal durumu. Akşam bütün aile bizde olacağız.
Gördün mü bak, ben sana demedim mi annenle baban sizi yalnız bırakıp gezmeye gitmezler diye. Hadi gözünüz aydın.
Dur Firuze abla, ben açarım. Belki Noel babadır.
Öyle bir şey yok. Olsa da bu saatte gelmez.
Var! Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk Çilek.
Kimmiş? Kerem ve bir arkadaşı.
O benim arkadaşım değil, kuzenim Burak. Yılbaşı için bize geldiler, biz de biraz dolaşalım dedik.
Merhaba Burak.
Merhaba Burak.
Merhaba.
Merhaba.
Çocuklar içeri girsenize, kapıda kaldınız.
Girmeyelim Firuze abla, nasıl olsa akşam geleceğiz. Akşam Burak da bizimle olabilir mi?
Olsun tabii. Zaten ben Tuğçe ile baş başa kalamayacağım.
Zaten annemle babam da evde olacak.
İyi o zaman, anlaştık. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz Burak.
Görüşürüz.
Ay ne kadar da sevimli bir çocuk.
Biliyor musunuz, eğlenmeye gitmek sahiden de annemlerin de hakkıymış. Ya niye acaba?
Ya niye acaba? Yedim seni Çilek.
Ya ne oluyor gene?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.